Çok değerli bir galibiyet almışken Nuri Şahin'i dinleyelim ya. Ne diyor? Nasıl yaptı? Öyle değil mi? Hiç kimse yapamadı.
Tabii canım, neye çalıştı? Ee, genellikle bunu anlatırlar. Yani hafta boyunca şuna çalıştık. Burada da sonuca ulaştık dese bir referans yani.
Ya bazen evet takımının içerisinden bir oyuncuyu onore etmesi bile çok değerli.
Tabii.
Mesela çıkıp bugün ya bizim için maçın yıldızı Güray'dı ve bunu çok çalıştık. Soldan onun bindirmelerine çalıştık dese benim için harika bir detay. Ama bunu bir türlü duyamıyoruz. Keşke oyuncu olarak konuşsa. Saçma mı olur oyuncu olarak gelse de anlatsa ya o.
Bence konuşabilir. Yani maç öncesi kesin konuşabilir de. Çünkü yedek oyuncular daha çok flash'ta konuşuyorlar. Ama maç sonrasında da gayet tabii konuşabilir. Çıkıp yani stat önünde de aslında bu açıklamayı yapabilir ama ne gerek var? Yani orada her şey varken, arkada sponsor isimleri yazılıyken bir teknik adam e, olarak konuşması çok daha iyi. Yani e, dediğin gibi kendi takımını da onur edebilecek işte. Ne diyor Klopp? Divock Origi diyor bir Liverpool efsanesidir. Yani bir Liverpool efsanesi değil tabii ki ama oyuncusunun hakkını teslim etmeye çalışıyor. Çünkü yıllardır sonradan oyuna girip son dakikalarda gol atan oyuncuyu oraya doğru yükseltiyor. Yani bunu oyuncunun yüzüne söylemiş olması evet olumlu bir etki yaratabilir ama çıkıp basın toplantısında bunu söylemiş olması bütün taraftarın da bir sonraki karşılaşmada Origi'ye o e, saygıyı, sevgiyi vermesine sebep olabilir.
Şimdi yüzüne söyler. Yarın öbür gün çocuklarına ya Klopp bana böyle söylemişti dese çocuğu inanmayabilir. Ama arşivlerden çıkartıp bak benim için ne dedi derse o daha keyiflidir.
Ama en kritik golleri de o atıyor işte.
Tabii yani bazen oyuncu kendisine yüklenen misyonu kabul eder. O zaman daha başarılı olur. Sonradan oyuna girmek ki Türkiye'deki tahmin ediyorum tarih boyunca en iyi örneği Semih Şentürk'tür.
Tabii.
Yani milli takımımız için de Fenerbahçe için de oyuna sonradan girdiği zaman üzerine düşeni o misyonu kabul ettiği için en iyi yapan oyuncu sanırım Semih Şentürk'tür. Ve ben bir sürü santrafor gelip geçmiştir. Unutamayacağım oyuncu Türk santrafor odur mesela Fenerbahçe için.
Çünkü adı hep golle anıldığı için.
Ve en özel gollerle anıldığı için, bunu da kabul ettiği için o oyuncuyu değerli yapar.
Evet.
Origi de Liverpool'da bunu kabul etmiştir.
Hayır, yani şunu demek istiyorum. Hocası çıkıp basın toplantısında bu cümleyi söyleyebilecek bir fırsat bulamamış olsa biz şu an bunu konuşmuyorduk. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bunlar önemli.
İşte mesela ben Emre Belözoğlu'nun bugün kazandığı maçtan sonra bak yarışa ortak oluyor. Olmaya çalışıyor. Bunu hak eden bir oyun oynuyor. Geçen hafta Hatay maçını inanılmaz iyi oynadı Başakşehir.
on bir puan fark var. Başakşehir Trabzonspor maçı var. Yenerse sekiz mesela.
Ya puan farkını boş ver. Ligin kalitesine kalite katacak bir oyun oynuyorlar.
Evet.
Ben buna bakıyorum. Kaç tane maç iyi futbolla oynanıyor. Konyaspor bugün harika bir iş çıkarttı. Başakşehir geçen hafta ve bu hafta iyi iş çıkarttı. Antalyaspor bugün çok iyi oynadı. Ben Antalyaspor bir sonraki maçta vasat bir maç çıkartırsa bu işin günübirlik olduğunu düşünürüm. Çünkü bu potansiyeli herkese gösterdin. Bu arada kaybettikleri maçları da genelde iyi oynuyorlar. Onu da söyleyeyim. Ama bu ma- maçın rehaveti, bu galibiyetin rehaveti bir sonrakine yansır mı? Ben gözlemlerim. Bizim işimiz bu çünkü yapacağız. Ama ne olursa olsun kadro kalitesi çok iyi. Trabzonspor'u yenmesini de, herhangi bir üç büyük takımı yenmesini de hiç yadırgamam ben Antalyaspor'un.
Hiç yadırgamam. Herkesi yenebilir bu ligde. O gün için nasıl konsantre olduğuna bağlı. Bu potansiyeli ortaya çıkartmak da Nuri Şahin'e nasip oldu. Dediğim gibi keşke konuşabilse de bunları bize anlatabilse.